Mi?
Bakalım.
Evet. Edis'te.
Kıyafetleri çok beğendim ben.
Evet.
Çok güzel olmuşlar. Çok yakışmışlar birbirlerine. Bir sıkıntı oldu bu kızcağıza da. Boşandıktan sonra bir böyle kendini gösterme, devamlı vaziyette bir dişilik.
Seksi olma pozları içerisine girip değil mi?
Evet. Ama mesela onun da proporsiyonu seksi bir kadın değil.
Değil, bence de değil. Hiç de yakışmıyor.
Değil yani. Anladın? Değil yani. Çocuk gibi baksana abi.
Yani sesi güzel olabilir ama
Lise son sınıf öğrencisi Ediz'le beraber diploma töreni var. Şeye gidiyorlar partiye, veda partisi.
evet.
Acaba diyorum bu onda bir yani kendi de bunun farkında ve bir travma yaratıp
Sürekli
Bence atlatamadı abi daha.
bunu atlatamadı yani bunu
Atlatamadı daha.
dişiliğini ön plana çıkarma çabası içerisinde değil mi? Onu
Çünkü sebebi şu.
zaten Ediz'le birlikte biliyorsunuz yakalandığı gibi böyle laflar çıktı ve bu yüzden boşandı diye
görüyoruz.
Yok. O olması mümkün değil onun da.
laflar çıktı. Ama tamam da yani
Çünkü onların beraber o fotoğraflarını çeken Zeynep'in kocasıydı o dönemde. Yani aynı partideler, kocası çekmiş. Şimdi buradaki sıkıntı şu. Zeynep'in kocası reklamcı. Zeynep'i çıkartan ve yol gösterip onun var olmasına sebep o kadroyu yapan adamdı.
İrem Derici'nin babası gibi.
Babası gibi. Şimdi Zeynep'teki sıkıntı şu. Zeynep bu boşanmadan sonra kendisine sağlanan bu olanakların gerçek olup olmadığını ölçmek için ayakta kalma mücadelesi bu. Arkasındaki kale bitti. Adam çekildi, işine gücüne döndü. Şimdi bu tarafta var olma sebebi işte burada iş şeye girdi abi yine. Bildiğimiz klasik piyasa şartları mücadeleye girdi.
Evet.
Kadınlar vurabilecekleri, attıklarında indirebilecekleri en iyi silahı kullanıyor.
Bacak, dekolte, evet, vücutlarını maalesef, maalesef yani ses de
Dişilikleri. Dişilikleri.
Ya eskiden beri, tarihten
olsa insanlar,
Sen şimdi bir şey söyleyeyim sana.
beri
Bir davete gittiğimizde Melek Mosso göbeğine kadar Melek diyor, Zeynep göbeğine kadar bir ön dekolte yapsa, bir bacak dekoltesi açsa, wow derler. Sen mayoyla git lan, defol hadi yürü git, üstüne kılık kıyafet giy gel derler, anladın mı?
evet, maalesef öyle.
ne öyle tabii canım, öyle tabii canım, öyle tabii.
Ne diyeyim yani?
Yani
Ben ikisini çok beğendim. Çok tatlı olmuşlardı Ediz'le beraber. Hoş olmuşlardı. Ama bak şu arabadaki fotoğrafa baktığımda yine söylüyorum yani. Feriköy Lisesi son sınıf öğrencileri diploma töreni partiye gidiyorlar. Öyle bir havaları var üzerlerinde.
Evet. Katılıyorum, kesinlikle doğru. Güzel analiz etmişsin.
Üzüldüğüm şu. Bu dişiliklerini 3 sene daha yedirdiler.
evet.
4. senenin sonunda bu da bitecek.
Ne yapacaklar değil mi?
Ne yapacaklar?
<laughs>
Ama
Elde yok, avuçta yok. Cüzdan boş abi.
abi niye öyle diyorsun? Bak Defne Samyeli kaç yaşında?
Abi ama herkes Defne mi?
50 küsür yaşında ve hala cinselliğin ekmeğini yiyor.
Ama abi Defne'nin durumu şu ama. Ne verirsen elinle o gelir seninle durumu.
İstisnalar kaideyi bozmaz ama.
Defne sabahleyin selamünaleyküm gözünü spor salonunda açıyor.
Tabii.
Tabii.
Ya yani hala her günün her gününü en az bir saat antrenmanla geçiriyor.
Bunlar da yapar belki canım.
Anladın mı? Ya yok be abi.
Bunlar da yapar belki diyor.
Bunlar günün nerede aydığını zor buluyorlar.
<laughs>
Ne antrenmanı? Yapıyordu bir ara, bir şeyler yapıyordu. Şimdi dediğim gibi bence bunalım safhası bu safha.
Nurcan çok tatlısın.
Efendim, Emina Sandal, yani Emina Jahovic, yeni adıyla, eski adıyla maruf Emina Sandal, Mustafa Sandal'a fena giydirmiş.
Efendim?
Bir VTR'sini izleyelim. Sonra ben haberi okuyacağım.
Gene mi nafaka, nakafa? Yer misin?
Vallahi içerim.
Al canım.
Canım benim, sağ ol.
Ben kullanmadım.
Ah, sağ ol. Evet arkadaşlar, sizce haklı mı? Erkek erkek adam gibi davranmalı. Emine Jahovic çıldırdı.
Niye çıldırmış acaba?
Tamam, adam erkek adam
Okuyayım.
Tamam.
Cem Yılmaz biliyorsunuz Ahu Yağtu'ya 10 bin dolarlık nafakanın 40 bin Türk lirasına indirilmesini istemişti.
gibi davranır zaten çocuklar.
Hı hı.
Yani 10 bin dolar yaklaşık 185 bin lira civarı, 40 bin liraya TL'ye indirmek istemiş.
185. Sonra 70'e o
2018 yıllarında boşanan Mustafa Sandal ile Emine Jahovic de şu anda aynı sorunu yaşıyorlarmış. Sandal ile davalık olan Emine Jahovic'e Cem Yılmaz ile Ahu Yağtu arasındaki nafaka krizi soruldu. Muhabirlerin anne eğer çalışıyorsa boşandığı eşinden nafaka almalı mı sorusunu yanıtlayan Jahovic, ben karışmak istemiyorum ama ben de aynı sorunu yaşadım. Erkeğin sorumluluk alması lazım. Ailesine tabii ki bakması lazım. Erkek erkek adam gibi davranmalı, çocuklarının nafakasını ödemeli dedi.
Kaç para alıyormuş acaba?
Şimdi bunun alt yazında
Emine Jahovic kendi alacağının peşinde mi, çocuklarının alacağının peşinde mi?
Emina kaç para alıyormuş?
işte
Kaç para alıyor acaba biliyor musunuz? Nafaka olarak Emina.
Hiç bilmiyorum. Ama boşanmadan sonra neler aldığını biliyorum. Teknenin yıllık kullanımını aldı, yazlığın kullanımını aldı, toplu para aldı.
Yani şimdi şöyle
Aldı da aldı Mustafa'dan yani. Mustafa kazandığının kazak örerek, arabayı yıkayarak falan kazandığı bütün parayı çocuk yarısını Emine'ye neredeyse teslim etti.
kısa görür.
yani bir defa anne eğer çalışıyorsa boşandığı eşinden nafaka almalı mı sorusunu yanıtlayan Jahovic, ben karışmak istemiyorum. Yani soruyu üzerine almamış.
Yani anneler
Ama
Cem Yılmaz da Ahu'ya yönlendirme yapmış.
çalışsa da
Kendisi cevap.
Nurcancığım, anneler çalışsa da elbette ki anneler o çocukları tabiri caizse hani böyle bir söylem var, babasının evinden getirmiyorlar. Babalar da tabii ki elbette ki babalığını yapmak zorunda, hem maddi hem manevi. Ancak zaten görüldüğü üzere burada sevgili Mustafa da Cem de üzerine düşen görevi fazlasıyla zaten yaptıklarını görüyoruz. Yani bazı insanlar vardır,
Yaptıklarını görüyoruz ama geri adım atmak için de mahkemeye başvurdu Cem.
bazı insanlar var öyle olur ki hani tabiri caizse 1000 lirayı 2000 lirayı ödemezler. Öyle insanlar var. Bunlar da hani her şeyin fazlası da zarar. Zaten baba olarak bunlar yazdığını vermiş, kışlığını vermiş, bankasına parasını koymuş, çocuklarıyla çok güzel bir diyalogları var, görüyoruz. Hani biraz da insan hakikaten elini vicdanına koyarak hareket etmelidir diye düşünüyorum. Zaten babalıklarını yapan insanlar. Yapmıyorlar değil ki gördüğümüz kadarıyla.
Şimdi bir izleyicimiz bir mesaj yazmış. Emine ona 15 sene karılık yapmış. Bir kere cümlenin burasında terbiyesiz ve ahlaksızca bir cümle. Ona karılık yapmış. Destek olmuş, birlikte yapmışlar. Hangisini yapmışlar? Mustafa Sandal var olup Türkiye'deki iki popstardan bir tanesi olduğunda Emine Sandal Sırbistan'da kazak örüyordu. Arkadaşlar boş yere çene üretiyorsunuz. Çok ciddi söylüyorum. Laf olsun diye yazıyorsunuz. Bir önce bir oturun, şöyle bir bakın bakalım tabloya. Mustafa Sandal hayatımızda var olduğunda aranjörlüğü, besteciliği, müzik adamı olduğu dönemi geçtim. Mustafa'nın popstar olmaya başladığı dönem itibariyle. Emine Sandal mı vardı? 15 sene eşlik yaptıysa 15 sene Emine'nin kimse Türkiye'de yüzüne bakmadı. Emine Mustafa sayesinde İstanbul'un en lüks evinde oturdu, itibar gördü. Mustafa ile beraber Emine Sandal diye dolaştı. Emine Sandal'ın piyasada var olmasını hepiniz seyrettiniz. Niye Mustafa'dan sonra Emine Sandal olmadı, Emine Jahović olmadı? Elbette ki yapılan evlilikte doğan çocukların bakımı babaya haktır. Anne çalışsa da çalışmasa da baba çocuklarından sorumludur.
Evet. Evet.